Herkese merhaba. Bu videoda Microsoft Word'de giriş sekmesi paragraf grubu altında yer alan sıralama, gölgelendirme ve kenarlık düğmelerinin ne işe yaradığını anlatacağım. Sıralama düğmesi seçtiğimiz metni alfabetik olarak sıralamayı sağlar ya da seçtiğimiz değerleri sayısal olarak sıralamayı sağlar. Şurada il isimlerini seçiyorum. Bunları alfabetik olarak sıralanmasını istiyorum. Buradan sıralama düğmesine tıklıyorum. Açılan metni sırala penceresinden sıralama ölçütünü paragraf olarak seçiyorum. Türü metin olduğu için metin olarak seçiyorum. Artan, azalan. A'dan Z'ye sıralamak istiyorsam artan, Z'den A'ya sıralamak istiyorsam azalan seçeneğini seçmem gerekiyor. Ben A'dan Z'ye sıralamak istediğim için artan deyip tamama tıkladığımda buradaki il isimlerini A'dan Z'ye şeklinde sıralamış olacaktır. Yine alt tarafta bulunan sayıları da küçükten büyüğe şeklinde sıralamak istiyorsam sayıları seçiyorum. Sayıları seçtikten sonra A'dan Z'ye şeklinde sıralama düğmesine tıklıyorum. Buradan e, türü sayı olarak seçtikten sonra artan deyip tamama tıkladığımda buradaki sayıları küçükten büyüğe şeklinde sıralamış oluyoruz. Yine buradaki tarihleri sıralamak istiyorsak büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe tarihleri seçiyorum. Sıralama düğmesine tıklıyorum. Bunları küçükten büyükten küçüğe şeklinde sıralayalım. Yine türü tarih olarak seçiyorum. Azalan dedikten sonra tamama tıkladığımda buradaki tarihleri büyükten küçüğe sıralamış oluyoruz. Gölgelendirme düğmesi seçtiğimiz metne gölgelendirme rengi eklenmesini sağlar. Öncelikle metni seçiyoruz. İlk paragrafı seçtim. İlk paragrafa gölgelendirme rengi eklemek için gölgelendirme düğmesinin yanında bulunan oka tıklıyorum. Buradan herhangi bir renk seçiyorum. Seçtiğim rengi gölgelendirme rengi olarak ilk paragrafa eklemiş oluyoruz. Yine sadece kelimeleri de gölgelendirebiliriz. Kelimeyi seçtikten sonra gölgelendirme rengine gelip buradan herhangi bir renk belirleyip bunu gölgelendirme rengi olarak kelimelere ekleyebiliyoruz. İstediğimiz seçimler arkadaşlar gölgelendirme rengi olarak buraya ekleyebiliriz. Gölgelendirme rengini kaldırmak için yine gölgelendirme rengi eklediğimiz e, metinleri seçiyoruz. Buradan gölgelendirme renginden renk yok diyerek bu gölgelendirme rengini kaldırabiliriz. Yine geldik, renk yok dedim. Bu şekilde gölgelendirme rengini kaldırdım. Yine renk yok diyerek arkadaşlar bu şekilde gölgelendirme rengini kaldırabiliriz. Kenarlık düğmesi seçtiğimiz metne kenarlık eklemeyi sağlar. İlk paragrafı seçiyorum yine. Kenarlık düğmesinin yanında bulunan oka tıklıyorum. Buradan tüm kenarlıklar diyerek e, kenarlık ekleyebilirim. Sadece sağına, soluna veya altına şeklinde de kenarlık ekleyebilirim. En altta bulunan kenarlıklar ve gölgelendirme düğmesine tıklayarak açılan pencereden kenarlığın stilini, kenarlığın rengini, Yine kenarlığın kalınlığını belirleyebiliriz. Tamam dediğimizde seçtiğimiz stil, seçtiğimiz renk kenarlık olarak metne eklenecektir. Yine ikinci paragrafı seçiyorum. Kenarlığa geldim. Tüm kenar, kenarlıklar ve gölgelendirme seçeneğine tıklıyorum. Buradan farklı bir stil, farklı bir renk ve farklı bir kalınlık seçtikten sonra tamama tıkladığımda bu seçtiğim kenarlık seçenekleri de yine seçtiğimiz metne uygulanmış olacaktır. Kenarlığı kaldırmak için metni seçiyoruz. Buradan kenarlık düğmesine tıklayıp kenarlık yok diyerek bu kenarlıkları kaldırabiliriz. Yine metni seçtim. Kenarlık düğmesinin yanındaki oka tıkladım. Kenarlık yok diyerek arkadaşlar buradaki metindeki kenarlıkları kaldırabiliriz. Bu videoda Microsoft Word'de sıralama, gölgelendirme ve kenarlık ekleme düğmelerinin ne işe yaradığını anlattık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.